Ereğli Belediyesi 14 Mayıs Anneler Günü dolayısıyla Bolkar Düğün Salonu'nda bir program düzenledi. Programa şehit ve engelli annelerinin yanı sıra birçok anne katıldı. Canlı müzik eşliğinde hoş vakit geçiren anneler Belediye Başkanı Özkan Özgüven'e teşekkürlerini iletti. Annesinin de bulunduğu programa katılan Belediye Başkanı Özkan Özgüven burada kısa bir konuşma yaptı. Cennetin annelerin ayakları altında olduğuna dikkat çekerek sizler bizim en kıymetlimsiniz, en kıymetlimizsiniz dedi ve sözlerine şöyle devam etti.
Anneler Günü vesilesiyle buradayız. Küçük bir etkinlik yapalım istedik. Şehit annelerimiz başta olmak üzere, engelli annelerimiz başta olmak üzere, diğer misafirlerimizle birlikte biraz türkülerle dertlenip, biraz duygulanıp, biraz sohbet ederek adeta bir deşarj olalım istedik. Bu günler senede bir defa geliyor. Tabii senede bir defa gelmesi anne ve anneliğe olan hissiyatımız noktasında şükürler olsun ki hiçbir şeyi ne arttırıyor ne azaltıyor. Bizim için her gün anneler günü olarak düşünüyoruz. Çünkü Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi cennet annelerin ayağı altında olduğunu biliyoruz. O bilinçteyiz, o idrakteyiz. Bugün burada benim de annem var, çok değerli misafirler var. Bir vesileyle inşallah bugünü de güzel bir şekilde geçiririz. Tabii az önce sağ tarafa doğru baktığımızda şehit annelerimiz Konya'dan geldi. Orada da bir program varmış. Onların acıları, onların yürekleri daha farklı. Onların yüzündeki tebessüm ama yüreklerindeki o duyguyu hissediyoruz. Ben bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Tüm şehit annelerimize, eşlerine saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Az önce televizyonda bir şehit annemiz diyordu ki, benim evladım bana en güzel hediyeyi verdi şehit olarak diyordu. İşte bu millette bu feraset var. Bu Türk kadınında, annelerde bu feraset var. Bizler bugün buradaysak, biz bugün burada oturup bir araya gelebiliyorsak, şehitlerimizin yüzü hürmetine ta ezelden beri şehitlerimiz bu vatan, bu topraklar için Güneydoğu'da, Doğu'da, Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de, en son 15 Temmuz'da. Dolayısıyla şehitlerimizle ilgili ne söylesek az, şehit annelerimiz ve şehit yakınları ile ilgili ne söylesek az.
Su melul melul. Keremet adından çıkarma beni, ayrılık şerbeti su melul melul.